Şimdi bir başka seyircimiz de şunu sormuş. Ramazan'da aşı olacağım diyor.
Evet.
Aşı olmak orucu bozar mı bozmaz mı?
Şimdi Dilara Hanım var. Benim aile doktorum.
Hı hı.
Bakırköy'de sağlık ocağında. Dün beni aradı. Dedi ki hocam bizim Florya'daki hanımlar çok koyu Müslüman olmuşlar. Ne oldu dedim kızım, hayır ulan. Cumartesi pazar çalışıyor musunuz diye soruyorlar. Hayır deyince de ya pardon iftardan sonra çalışıyor musunuz diye soruyorlar. Ben de hayır diyorum. Ya biz oruç tutuyoruz ha. Oruç tutarken aşı mı olurmuş falan. Ben dedim kızım sen mail adresini gönder bana. Ben sana Din İşleri Yüksek Kurulu'nun o konuyla ilgili fetvasını, kararını göndereyim. Altına da kendi ismimi yazayım. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kararıdır diye. Sen onu çoğalt, biraz da büyüt. Efendim, sağlık ocağının her tarafını as. Başın belaya girerse karışmam. Sağlık ocağının her tarafını as. Gelen her hanım, sana soru soran her hanıma bu yazıyı oku de. O yazıyı okusun. Aşı orucu bozmaz. Kulak damlası orucu bozmaz. Göz damlası orucu bozmaz. Dışarıdan vurulan iğneler eğer gıda iğnesi değilse orucu bozmaz. Normal iğne ise orucu bozmaz. Dışarıdan içeriye giren hiçbir şey orucu bozmaz. Gıda niyetiyle verdiğin şeyler hariç. Efendim serum gibi bir de iğneyle kuvvetlenici gıda veriyorlar ya onlar.
Tamam. Gıda takviyesi.
Tabii. İçeriden dışarıya çıkan ağız dolusu istifra hariç hiçbir şeyi orucu bozmaz der kitaplarımız.
Tamam.
Ramazan'da bunları çok konuşacağız inşallah.
Aşı orucu bozmuyor yani.
Bozmaz, hayır.
Tamam, peki.
Aşı orucu bozmaz. Aşılarınızı olun. Aşılarınızı ihmal etmeyin. Ama aşıyla birlikte maske, mesafe ve temizlik, temizlik, temizlik. Yani en-nezafetü minel iman diyen peygamber boşuna söylememiş be kızım ama onu virüs çıkınca öğrendik şimdi biz. Virüs çıkınca sabun fiyatları arttı ve sabun sarfiyatı da çoğaldı. Su sarfiyatı çoğaldı. Ben şimdi dışarıdan içeri geldiğim zaman hemen hanım evvela elini yıka. Hemen beni şeye sokar.
Tabii yani.
Ben evvela elimi yıkarım. Hemen elbiselerimi çıkarır. Onları götürür balkona koyar. Palto giymişsen paltoyu, ceket giymişsen ceketi. Nedir bu? Bu bir tedbirdir. Elhamdülillah şimdiye kadar bir şey olmadı.
Çok şükür.
Şimdiden sonra da olmaz inşallah.
Maske, mesafe, temizlik. Özellikle bugünlerde çok daha dikkat etmemiz gerekiyor.
Maske, mesafe ve temizlik. Buyur.
Şimdi Ali Bey tam 22 yıllık dostundan çok büyük bir darbe yemiş hocam. Çok büyük bir darbe. Ve ona diyormuş ki 22 yıl boyunca. Arkadaşlığımız özellikle diyor son 10 yılda bir su alın hocam. Helal.
Dostum deyince evet.
Hı. 10 yılında hep diyormuş ki bize para değil dost lazım. Bize para değil dost lazım. İşte hep güzel ahlaktan bahsediyormuş. Ama diyor hocam şunu öğrendim ki böyle diyenler genelde çok yalancı oluyor. Ve böyle insanları ahirette ne bekliyor? Nur Hanım ne olur o dost dediğim hain de şu anda sizi izliyordur. Çok, yani çok büyük darbe yemiş ondan.
Evet. Ayetül münafiku selâsün İzâ haddese kezebe. İzâ haddese kezebe. Ve izâ tümüne hâne. Resul-i Ekrem buyuruyor ki münafıklığın alameti üç tanedir. Söylediği zaman yalan söyler. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete hıyanetlik eder.
Hıyanet eder.
Tamam mı kızım? Dolayısıyla bu iki öbür üçün söyleme gerek yok. Bu şekilde olan insanlar içten pazarlıklı insanlardır. Onun için Hazreti Ömer diyor ki sen adamın namazına, orucuna bakma. Bak namazına, orucuna bakma. Neyine bakacağız peki? Şimdi bana kızıyorlar. Yani neyine bakacağım? Namaz kılıp yalan söylüyorsa, namaz kılıp hile yapıyorsa, namaz kılıp sahtekarlık yapıyorsa, namaz kılıp çoluğa çocuğu zulmediyorsa, namaz kılıp gayrimeşru işler yapıyorsa, işte bugün hoca efendiler camide okuyorlar. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı bütün kötülüklerden men eder diyor Allah. Niye men etmiyor bizi kızım? Niye bizi kötülüklerden men etmiyor? 25-30 milyon, bazıları 50 milyon diyor. 30 milyon insan cuma kılıyor. Niye bizi kötülükten men etmiyor kıldığımız namaz? Ha demek ki o namaz namaz değil. Sadece yattık kalktık doğrulduk. O namaz namaz değil. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz dost lazım, dost lazım. İyi güzel de dostla birlikte doğruluk lazım.
Doğru.
Bak 7 grup insan vardır ki hiç kimsenin gölgesinin bulunmadığı bir günde Allah kendi gölgesinde gölgelendirecek onları diyor. İmamın adil.
Bak. Seb'atün yudilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluhu imamun adil. Adaletli imam, adaletli devlet reisi, adaletli koca, adaletli kadın, adaletli şef, adaletli ustabaşı, adaletli muhtar, adaletli başbakan, adaletli cumhurbaşkanı, adaletli milletvekili. Tamam, daha sayayım mı? Ha. Eğer adalet yoksa ne din var, ne iman var, ne de inanç var kızım.
Hiçbir şey yok.
Onun için önemli olan evvela adalet. El mülkü el mülkü esas yok pardon. El adlü esasül mülk. Adalet mülkün temelidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse eğer adalet varsa mülk var. Adalet yoksa mülk yok mu kızım?
Mülk var. Allah karşımıza hep adaletli insanlar çıkarsın.
Amin, amin, amin. Ha, onun için de para, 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 para.
Şimdi
Zaten bir lafı çok yapıyorsa adam, ondan korkacaksın.
çok çok lafta çok yalan yok.
Ha, onu öyle de değerlendirmem.
Çok lafta çok yalan, çok malda çok haram var.
Biz şimdi bir saat konuşuyoruz şimdi burada. Bunların şimdi yalan oluyor mu? Var mı yalan? Yok.
Ama öyle değil.
Ha.
Bazı insanlar vardır. Ağzı çok kalabalıktır ya. Çok onu hallederiz, onu yaparız, onu yaparız, onu getiririz, bilmem ne yaparız.
Evet.
Çok lafta gerçekten çok yalan oluyor. Şimdi düşünün ki karşınıza biri çıkıyor, sana aşığım diyor. Seninle evlenmek istiyor. Siz de ona inanıyorsunuz. Şimdi soru da gelsin ekrana. Bu genç kardeşimizin efendim geldi hocam, hiç şansınız yok.
Bir dakika, ekrana gelmesin o soru. Ekrana gelmesin o soru. Beşerin temeli bir küçük cenin, can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kainat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir farkında mısın? Cengiz Umar abinindir bu. Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Bu dünya uzunca bir yolun başı, o mezar dediğin bir sınır taşı. Ömür iki günlük iman savaşı, her an bitebilir, farkında mısın? Bundan zaman zaman okuyacağım, buyur. Evet.
Zaman zaman araya şiirlerimiz gelecek.
Tabii bu 3 sayfa, bu 3 sayfa.
Hocam 3 sayfa onu okursanız yayın biter.
Ya zaman zaman okuyacağım diyorum sana. Bak işaretlemişim böyle buralara.
Ya canım hocam ya.
Bunlar okuyayım diye. Evet.
Kıtaları da işaretlemiş bunları okuyacağım diye.
Evet.
Şiir adamı.
Evet.
<laughs> Şiir okumadığı bir program yoktur.
Bana aşık olan kız daha zengin birini <laughs> bulunca ona aşık oldu. Bu durum kul hakkını yemek midir? He.
İşte gel aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Ha, tabii.
Niye hocam?
Bana sen aşık olduğunu zannediyordun onun.
Ne bilsin adam?
Demek he?
Ne bilsin?
Ha, demek ki aşık değilmiş sana. Elindekine aşıkmış, elindekine.
Daha zengin bir durumu çıkınca ona aşık olmuş.
Ha, daha zenginini bulunca senden hadi kardeşim demiş. Ha, bu kul hakkı yemek oğlum. Vallahi o kadar çok kul hakkı var ki hangi birini sayayım ki ben? Hangi birini sayayım? Evet buyur.
Bu kul hakkına giriyor mu?
Girmez mi canım asın?
Bak, başkasının gönlüne zarar verirsen bu kul hakkına giriyor.
Evet.
Yani kandırırsan seni seviyorum diye.
Evet öyle nice kandıranlar var.
Çok var hocam.
Evet.
Çok var. Hele bu Instagram, işte bu sosyal medya falan inanılmaz yani.
Aa. Oo. Hiç görmemiş beni seviyor. Neyi mi seviyor?
Ha?
Gördün mü beni? Yok. Seviyor işte.
Elektrik aldım diyor işte iki yazmaya falan.
Tabii alır elektrik. Evet.
Ha?
Elektriği alıyor, sonra da elektrik fazla geliyor.
<laughs> Ya bu ne demek hocam ya? Elektrik fazla geliyor.
Evet.